Ne? Ah. Sağlıklı ol.
Geçtim seni.
Ben de.
Beni yenemezsin. Hop.
Sen kazandın. Her zamanki gibi.
Hiç şaşırmadım. Konu hız olunca sen en iyisin.
<laughs> Neredeyse kaybediyordum. Ha?
Çekilin.
Ha?
Aa!
Helly, iyi misin?
Heli, iyi misin?
Aa, evet iyiyim. Ormanda devreye geziyordum. Sonra bu oldu.
Cici bundan hiç hoşlanmayacak çocuklar.
Aa. Ne? Uçamayacak mıyım? Şaka yapıyor olmalısın.
Hayır, ciddiyim. Yedek parçamız yok. Gelene kadar üzgünüm ama burada kalmalısın.
Doğru söylüyor. Biraz ara vermelisin.
Evet ama ya acil bir durum olursa ben yardım edemezsem?
Endişelenme. Bir şey olursa biz etrafta olacağız. İlgileniriz, merak etme.
Gerçekten mi? O zaman endişelenmeme gerek yok. Oh.
Merhaba Terry.
Merhaba Ece.
Bir sorun mu var?
Sanırım biraz yorgunum. Depomu doldurduktan sonra kendimi daha iyi hissedeceğime eminim.
Kötü görünüyorsun. Neden biraz dinlenmiyorsun?
Hiç zamanım yok. Gün bitmeden limandan almam gereken ürünler var.
Yakıt tamamlandı. Ara veremeyeceğine emin misin?
Ha, evet, lütfen endişelenme. Sonra görüşürüz.
Terry beni endişelendiriyor.
Çok az kaldı. Yapabilirsin Terry. Neden başım dönüyor? Neredeyse düşüyordum. Dayan Terry. Hadi Terry, hadi.
Aa, Herkes nerede acaba? Ha? Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Helly.
Neden hepiniz gidip beni yalnız bıraktınız?
Bugün acil telefonlarının kontrol günüydü, unuttun mu?
Doğru. Eskiden benim işimdi.
Endişelenme. Tüm telefonları kontrol ettik.
Üçümüz el ele verip hepsini kısa sürede bitirdik.
Öyle mi? Ha. Vay canına. Bensiz gayet iyi idare ediyorlar.
Helly.
Ha? Aa, Cici.
Her yerde seni arıyorum. Sana yeni parça gelene kadar içeride güvende kalmanı söylemiştim.
Özür dilerim Cici.
O takım onsuz devriyeye çıktığı için son derece üzgün olmalı.
Terry, birazdan gitmem gerekiyor.
Özür dilerim Gigi, geç kaldım.
Önemli değil, lütfen acele et.
Tamam. Merhaba arkadaşlar, bana yardım eder misiniz?
Tabii ki ederiz.
Tabii ki.
Sorun değil.
Ben yapmak istiyorum.
Ben de.
Yeter. Lütfen yardım et ona.
Tamam.
İyi misin sen?
İyiyim, merak etme sen. Gitmeliyim.
Terry!
Yardım edin!
Gigi, ne yapacağız?
Durun bir düşüneyim. Ne yapsak acaba? Tamam. Kurtarma ekibi.
Bakın, Helen'in yedek parçaları geldi.
Vay canına, harika görünüyorlar. Helly, mutsuz görünüyorsun. Canını sıkan bir şey mi var?
Aa, hayır, iyiyim.
Evet, kurtarma ekibi ben Cici. Nasılsın Gigi? İşler nasıl?
Ne? Limanda kaza mı oldu? Pekala, hemen kurtarma ekibini oraya gönderiyorum.
Ne oluyor Cici?
Terry iskelede asılı kalmış, denize düşmemek için çırpınıyormuş. Kaybedecek zaman yok. Herkes limana gitmeli.
Hemen!
Tahmin ettiğim gibi bensiz gittiler.
Helly, eminim seni de götürmek istemişlerdir.
Emin misin?
Yeni gelen parçalarını ne kadar hızlı takabilirim bilmiyorum ama elimden geleni yapacağım. Sen olmadan onlar bir takım değil tatlım.
Cici!
Helly, hazır mısın?
Evet.
O zaman başlayalım.
Lütfen yardım edin. Daha fazla tutunamayacağım.
Terry, kurtarma ekibi geliyor. Biraz daha dayan.
İşte geldiler.
Terry!
Terry!
Amber, Roy ve ben Terry'i yukarıya çekeceğiz. Sen de ona göz kulak ol, tamam mı?
Anlaşıldı.
Hadi başlayalım.
Tamam.
Lütfen acele edin.
Endişelenme lütfen, seni kurtaracağız.
Terry, seni yukarı çekerken tekerleklerini yavaşça döndürebilir misin?
Deneyeceğim.
Tamam. Hazır mısın Roy? Çek!
Ve bir, ve iki.
Harika, seni çıkarıyorlar.
Sanırım sıkıştım.
Poli, Terry'nin romorku sıkışmış.
Ha? Roy, ben arkadan dolaşıp Terry'i yukarı itmeye çalışacağım.
Tamam.
Amber, halatı sen tut.
Tamam.
Pekala, hazır mısınız?
Hazırız.
Bir...
Artık tutunamıyorum.
Biraz daha dayan Terry.
Artık dayanamıyorum. Düşmek üzereyim. Poli, gitmelisin. Yoksa çok fena yaralanacaksın.
Endişelenme Terry. Ben iyiyim.
Terry, daha güçlü denemelisin.
Hayır, sanırım halatın sonundayım.
Poli! Arkadaşlar! Umarım çok geç kalmamışımdır.
Hayır, tam zamanında geldin.
Gerçekten mi? Yeni parçalarım takıldı. Kendimi çok güçlü hissediyorum. İzleyin. 1, 2, 3.
Başardılar.
Harikaydınız.
Tamamdır. Terry, şimdi hareket edebilirsin.
Bence olmuş Amber. Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Artık güvende olduğuna göre gidip dinlenmelisin. İşlerini yapabilmek için sağlıklı olmalısın.
Haklısın. Artık kendime dikkat edeceğim.
Hey Helly, sen iyisin öyle değil mi?
Evet, yeni gibiyim. <laughs> İyi görünüyorsun.
İyi görünüyorsun.
Beni yine kurtarma ekibinde istemezsiniz diye biraz endişeleniyordum.
Ne? İmkansız. Sensiz bir kurtarma ekibi düşünemiyorum bile.
Doğru söylüyor.
Gerçekten mi?
Tabii ki. Kendine iyi bakmalısın Helly.
<laughs> Nedense kendimi çok iyi hissediyorum. <laughs>